Geleceksin.
Evet.
Uzun kış gecelerinde geleceksin. Dışarıda kar yağacak. Kar savuracak. Eksi 20-30 dereceyi görecek. Göz gözü görmeyecek. Öyle bir gecede geleceksin. Köyde nostalji yapacaksın. Sobanın üstüne kestaneleri koyacaksın. Çat çat patlayacak. Bir de bir güzel bulgur pilavı pişireceksin. İbadeti yapacaksın. Sevdiğin gazeteyi, dergiyi yanında beraberinde getireceksin. Hoşlandığın bir eser, bir kitap, roman olabilir, hikaye kitabı olabilir. Anlıyor musun?
Anladım.
Heh.
Başka?
Başka işte sevdiğin gazeteyi alıp geleceksin. Yanında insan olmayacak, tek başına. Hem kitabı okuyacaksın, hem ibadeti yapacaksın. Hem güzelleyin, arada televizyonu seyredeceksin. Çerezini yiyeceksin. Ama aşırı soğuk olacak. Öyle hafif bir günde gelmeyeceksin.
Strese uzak.
Heh. Köy gerçekte güzel. Şehir hayatı bitmiş.
Maalesef.
Evet.
Gençlere bir tavsiyen var mı?
Gençlere tavsiyem kendileriyle barışık olsunlar. Entelektüel bir yapıya sahip olsunlar. Çok kitap okusunlar. İbadetlerini yapsınlar. Bunun yanında cahil de olmasınlar. Çalışsınlar, sanat sahibi olsunlar, meslek sahibi olsunlar. Dünyayı da güzelleştirsinler. Dünya da bize lazım. Dünya Müslümanlar için lazım. Teknoloji Müslümanlar için lazım. Öncelikle Müslümanlar için lazım teknoloji. Teknolojiyi kullanmayı da bilsinler. Kur'an bana yeter, Allah bana yeter demekle de olmuyor. Hem dünyadaki teknolojik gelişmelere ayak uyduracak, hem kendi bireysel olarak Allah'a karşı sorumluluklarını yerine getiren birey olma ümidiyle yani. Böyle bir gençlik. Boş beleş değil. Zamanını boşa geçirmeyen bir gençlik. Çünkü zaman depolanamaz. Zaman saklanamaz. Zaman çok önemlidir. Ailesine önem veren, çocuklarına önem veren, toplumu önemseyen, farklılıkları önemseyen, farklı insanları ötekileştirmeyen. Anlıyor musun?
Anladım.
Heh. Teşekkür ederim. Bakalım nasıl?
Biz teşekkür ederiz.
Yani.